Evet, selamlar arkadaşlar. Bay J ile Gece Sohbetleri'nin yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi iki versiyonuna hepiniz hoş geldiniz. Önce bilmeyenler için hemen bir özetleyeyim. Bay J ile Gece Sohbetleri şölenler arasında gerçekleşen genelde ve Bay J'nin çıkıp işte bu böyle olacak, şu böyle olacak dediği şölen gibi olan ama çok daha kısa bir şölen havasında olan, işte yeni gelecek şu var, alın resmi gösterip hop geçiyor, hop geçiyor. Böyle çok hızlı anlatan bir şölen gibi düşünün. Ekstra çekiç vesaire yok. Bir tane kod var. O kod zaten bizde de aktif. Ünlem kodda görebilirsiniz. Onunla ilgili planları anlattıkları bir yayındı. Bu yayında e, biliyorsunuz e, Lunar New Year zaten her yerde görmüşsünüz. Onu kutlamak için yirmi sekiz Ocak'ta iki bin yirmi iki tarihinde yapıldı. Onun ilk bölümü yayın tekrar izlemek isteyenler için burada YouTube ve Twitch linki var. Bakabilirsiniz tabii ki ama ben önermem çünkü E, yayının ilk başı Kara Ruhun macerası, işte zarı atmakla falan filan geçti. Çok önemli bir şey değil. Zaten full Korece. Altyazı bile yok yayında. Part ikide de işte tabii ki Kim Jae-him, yani Bay J dediğimiz en sevdiğimiz abimiz geldi. İşte bu böyle olacak, şu şöyle olacak şeklinde şeyler yaptı. Ee, ve bazı önemli e, gördüğü soruları cevapladı Kore forumlarından tabii ki. Diğer forumları umursamıyorlar. O yüzden onların da cevaplarını anlatacağım. Şimdi öncelikle yeni bölge. Biliyorsunuz karlı bölge geldi. Biz de daha karlı bölgenin gelişini Nisan'a kadar bekleyeceğiz ama gelene kadar ee, biliyorsunuz Tiger Emissary kostüm diye şöyle bir kostüm geldi. Biz çok sevmedik bu kostümü çünkü bizim genel kültürel şeylerin çok aşırı uymuyor ama işte bu tür tarz şeyleri sevenler sevdi. Tabii bir de boyanmış versiyonu var. İşte Japon okul kızına benzemek isteyenler. Kişisel tercih tabii. Ama önemli olan bu değil. Önemli olan bu resmin arkasındaki şu arka plan. Bu arka plan arkadaşlar Land of the Morning Calm. Yani çok büyük ihtimal çevirisi ee, sabah sıcaklığı diyarı gibi bir çevirisi olur. Daha güzel çeviriler diller bulun. Ben şu an çat diye çevirdiğim için. Hani çok önemli değil. Burada bahsetti arkadaşlar Haso Krallığı'ndan bahsediyor. Biliyorsunuz Haso Krallığı Portland'ın arkasındaki şu bölge oluyor. Buranın zaten tekstürleri sürekli güncelleniyor. Her B D O'ya herhangi bir yama geldiğinde şuraları detaylıca böyle bir bakın, kıyaslayın. Ne kadar uzun bir süreçte ne kadar geliştiğini görmüşsünüzdür. Burada böyle küçük küçük detaylar görebiliyorsunuz. Özellikle şöyle sağdan soldan bakınca. Hani burası biliyorsunuz Haso Krallığı olarak geçen bir krallıktı. Ee, bir de bunun ekstra bir at şeyi de geldi işte. Bu title gibi bir şey. Ee, Land of the Morning Calm. Hani ee, nasıl denir? Osmanlı'da vardı ya böyle işte bir yere böyle bir isim takıyorlar işte. Hani e, ülkenin adı işte ne bileyim Japonya ama batmayan güneş ülkesi gibi. Pardon, batmayan değil, ne o?
Japonya'nın ismi neydi unuttum. Neyse siz anladınız arkadaşlar. Çok önemli bir detay değil. Bunun gibi bir title'ı geldi bu. Onun dışında bu yeni bölgeyle ilgili açıklama şöyle. Portlatın arkasında olduğunu biliyoruz. Bir tane de şöyle konsept art paylaştılar. Çok güzel bir konsept art. Gördüğünüz üzere gayet detaylı bir resim var şöyle. Hani gayet güzel. Arka plan yapılacak kadar güzel bir resim paylaşıldı. Hani ileride de bunu getireceklerini paylaşıyorlar. Bizim ilk tahminimize göre önce şey gelirdi. Kış dağları, sonra Valencius'u, sonra Rat gelir şeklinde. Galiba planlarını değiştirmiş olabilirler ya da sadece hype yaratmak için paylaşıyor olabilirler. Onunla ilgili ne yazık ki e, çok bir fikrimiz yok tabii hangi sıra gelecek ama elbet ileride bir gün gelecek, alın yapıyoruz işte, görün, susun artık şeklinde bir cevap bu. Mrawek Labirenti. Buraya Mirmok Labirenti diye yanlış çevirenler var. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Mrawek şeklinde geçiyor çevirisi. Haberiniz olsun. Tabii official İngilizce versiyonu çıktığında daha net görürsünüz. Ee, şu yeni bir mini boss eklendi. Bu Kore'deki e, kış bölgesindeki Mrawek Labirenti ile alakalı bir yer. Oraya altı tane kişinin girebileceği ayrı ayrı böyle labirent gibi olan ama e, mağaralardan oluşan bir grind sisteminden oluşuyor. Hani geldiğinde daha net anlarsınız. Aynı anda altı kişi girebiliyor. Daha fazlası giremiyor vesaire vesaire. Bu da ekstra bir mini boss o bölgede. Grind atılabilecek, böyle yolun yarısına geldiğinizde yapılacak artık. Mekaniklerini geldiğinde görürüz. Yeni gelecek olan şey kostümü, şey Jester kostümü geçiyor. Yani şaklaban gibi bir çevirisi olur herhalde. Tatlı duruyor konsept artı. Oyuna nasıl geldiği önemli tabii ki. Geldiğine bakarız çünkü renklerin ve özellikle şu arka plandaki örneklerdeki cel shade dediğimiz şu siyahların aşırı kalın olması, Borderlands'i oynayanlar bilmiştir ne anlatmaya çalıştığımı. Hani bunların azalttığını düşünüyorum. Şunun da biraz azalttığını düşünüyorum. Bunda bile hala çok siyah ama belki de böyle kalır artık. Geldiğine görürüz. Onun dışında Dressing Room Update. Pearl Abyss ileride e, sanırım ince envanterlerin çok fazla dolması ile ilgili ailelerin şey pardon karakterlerin kıyafetlerini depolayabileceği bir tane wardrobe güncellemesi gibi bir şey getirmeyi planlıyormuş. Bu galiba e, envanter çok dolu olan kişilerin e, şu tür envanter sürekli Patriargo çantasına koyup kilitlenmesini engellemek için getiriliyor diye tahmin ediyorum. Güzel bir detay. İnciyle alınacağını sanmıyorum. Belki bedava olur. Belki olmaz. Karak skin arkadaşlar bayağıdır isteniyor. İşte okyanus yaması nerede diyor. Okyanus yaması da çok fazla bug çıktığı ile ilgili burada bir açıklama yapmış. Çok fazla bug olduğu için bunun gelişimi hala çok gecikmiş olsa da ilerleme devam ediyor ama çok yavaş ilerliyor. Çok daha fazla sorunu çözmek için ve daha fazla içerik getirmek için geliştirmeye devam ediyorlarmış. Ama çok fazla aşırı istek geldiği için de erkenden bir tane Karak skin'i yapmaya karar vermişler. Çünkü gerçekten Karak ilk çıktığından beri ben de söylüyorum niye bir tane bile şey yok diye. Güzel bir kostüm sonunda geliyor arkadaşlar. Ve de evet duydunuz, kostüm. Ee, ekipman değil bu yani. Gördüğünüz üzere bunlar Sadece görsel. Ee, bildiğimiz kadarıyla bir fonksiyon olmayacak. Belki yüzde bir hız verebilir. Artık onu geldiğinde görürüz. Görünüşü böyle gördüğünüz üzere. Ee, bildiğimiz kadarıyla inci dükkanı mı gümüşle mi alınacak onu bilmiyoruz. Onu geldiğinde görürüz ama detaylar gayet tatlı. Ejderha temasını çok güzel vurmuşlar. Özellikle şuradaki Garmot pulu gibi pul desenleri, şuradaki Garmot gibi ejderha figürü, onun dışında şu neydi lan yelkenler, çok güzel bir kostüm olmuş. Hani karağım yok ama yapasım geldi be. Onun dışında T on Dine ön izlenimi. İnternette mimleri görmüşsünüzdür. Doom'un e, rengini alıp çevirip maviye ve beyaza boyayıp yapmışlar gibi bir meme dolaşıyor ortalıkta. Şöyle bir videosu çıkartıldı. Hani T on Dine'ın da gelişimine devam ediyoruz mesajı vermeye çalışıyor burada. İleride geleceklermiş. Yani oyun içindeki görünüşü böyle bu arada. Önceden hep böyle konsept artını ya da bir tane gifini görmüştük falan. Şimdi gerçekten oyun içinde e, kum pazarının olduğu, pardon kum pazarı değil, neydi bu? Bir şey vahası. Neyse, o vahadaki gölün üzerinde durduğunu gördük. Yani bu göl üzerinde duracak mı sorusunun cevabı da olabilir. Sadece öylesine süs diye koymuş olabilir. Onu artık geldiğinde görürüz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tarihiyle ilgili bir tabii ki hiçbir detay yok. Sadece yapıyoruz işte kardeşim, susun demişler. Heh, İbella Boğazı aynen. Teşekkürler. Evet, şimdi geldik oyunculardan gelen sorulara. Biliyorum yukarıdaki her şey görseldi. Önemli bunlar gibi geliyor ama hayır, aşağıda da çok güzel detaylar var arkadaşlar. Öncelikle Valencia ve Elvia Grand spotlarının kış dağlarıyla ilgili bir sorusu var. Kış dağlarının niye en yüksek para kaynağı spotları değil? Elvia ve Valencia'da hala çok para kasılıyor hü demiş biri. Bay J de bunu tam da benim diyeceğim bir açıklamayla, yani yeni spot geliyor diye en yüksek para kasılan yer olma zorunluluğu yok. Bizim o spotu getirmemizin amacı daha farklı mekanikler, daha farklı dönme şekilleri ve Labreska Helmet'ın yapımı ile ilgili e, yol açmak içindi. Yani en iyi para spotu hala Valencia ve Elvia spotları olmaya devam edecek. İleride başka spotlar geldi böyle illa yeni gelen en iyidir gibi düşüncesi olan varsa ya da lütfen onları da her yerinde dediğim gibi değiştirmeye başla. Çünkü öyle bir şey yok bu oyunda. Onun dışında Elvia spotlarında grind atmak için yeterince yer yok. Yani Kore'de, E U'da, N A'de bile böyle yer yok diyorlarsa bizim mena gelse ben hayal bile edemiyorum. Ee, bu Elvia mekaniğinin mantığıyla ilgili bir değişimler olacak mı diye sormuşlar. Sorunun farkındayız. Ee, sorunun temel olarak çözülmesi gerekenin e, ekstra bölge ekleyip şey yapmakla olduğunu değil, farklı bir plan yapmayı düşünüyoruz demiş burada. Şu an biliyorsunuz ayrı bir sunucu ve şey ayrı bir sunucu olarak çalışıyor. Elvia apayrı bir sunucu. Normal sunucularda normal şeklinde kalıyor. Elvia'da grind atmak istersen Elvia'ya geçiyorsun. Normalde atmak istersen normale geçiyorsun. Ama işte Elvia spotların spesifik olarak Elvia sunucularında olmasından dolayı bir yoğunluk olduğunu farkında. Bununla ilgili ilginç bir plan getiriyorlar. Bunu e, B D O Mobil'de olduğuna benzer bir şekilde o bölgeye girdiğinde ben buranın Elvia'sını istiyorum kardeşim deyip e, böyle ayrı bir zone gibi bir bölgeye girip grindlanabilecek bir metot yapmaya çalışıyorlarmış. Ee, pardon. E, deniyorlarmış demeyeyim de e, taslaklarını hazırlıyormuş. Çünkü playing with the idea diyor. Yani daha henüz fikir aşamasında olan bir şey. Yani bu gelecek gibi düşünmeyin yani. Bir anda böyle normal sunucu hop L V'ye girdim kardeşim diye bir şey olmayacak. Şu an böyle bir planı düşünüyorlarmış. Belki böyle bir şey getirebilirler. Artık geldiğinde görürüz, gelirse tabii. Ama bu L V spotların aşırı yoğunluk olması demek ki global bir sorunmuş. Ben biz de bunu öğrenmiş olduk. Onun dışında Cadının aktarımına bir güncelleme gelecek mi? Fissure Wave'de bir tane bug varmış, artık hangi bug bilmiyorum. Cadı aktarım zaten kaç kişi oynuyor bu sunucuda, parmak sayısını geçer mi bilmiyorum. Ee, onunla ilgili bir bug varmış Fissure Wave, o düzeltecekmiş. Onun dışında Karur'un öfke dolumunu şey emiliminin de bug'ı varmış. Ee, bu Toxic Flood yani uyanıştaki E yani zehir becerisiyle kullanıldığında. Onun dışında reboot'tan sonra da başka sorunlar e, bu keşfetmişler. Bunun çözümü çok uzun sürdüğü için özür diliyoruz. İşte Flow Perfect Sign'ın add-on'ları da işlemiyormuş. Onları da düzelteceklermiş. Yani bir hafta sonraki yamada bir sürü şeyin böyle cadı ile ilgili fixing görürsen şaşırmayın. Nedeni buymuş. Life skill içerikleri geliştirecek mi? Bu bir sürü insanın merak ettiği bir soru. Ee, B D O'nun şey pardon. Ee, they are going to improve always. Ee, karın düşük olduğu tüm alanlarda geliştirme yapacağız. Şu an İmparatorluk ticaret kutularının fiyatlarının ve bunun işlenişiyle ilgili ee, geliştirme yapıyor. Zaten biz bunu da anlattık. Bir bize haftaya gelecek bir içerik o da. Biz tabii geçen hafta haftaya demiştik ama bu hafta yama olmadığı için iptal oldu. Yani bir hafta sonra göreceksiniz. Önceden Global ve Kore'de anlatmıştım zaten. İzleyenler hatırlar. Onların fiyatlarını arttırdılar. Şimdi diğer e, life skill şeylerini de yavaş yavaş bu değişimleri yapmayı düşünüyorlar. Ve ben şimdiden söyleyeyim, geriye dönük olmaz bu ticaret kutuları gibi. Yani siz mesela yemek yaptınız, sonra bu yemeğin fiyatı arttı diyelim. O yemeklerin fiyatını ben aktif şekilde artacağını sanmıyorum. Büyük ihtimal bu yama geldikten sonraki e, yaptıklarınız etkilenecek şekilde diye tahmin ediyorum. Tabii geldiğinde görürüz. Onun dışında Life Skill'e giriş bariyeri ile ilgili bir e, şey düşünüyorlarmış. Biliyorsunuz şu an bir sürü insan maksimum para odaklı baktığı için oyuna Life Skill'e başlayacak bile böyle sanki bin üç yüz bin altı yüz Mastery ile başlamazsa tamamen çökmüş gibi bir algı oluştuğu için bunu düşürmeye ya da daha kolay bir başlangıç gear'ı vermek gibi bir planları varmış. Yani Life Skill'e başlangıç için. Bilmiyorum artık nasıl yaparlar. İşte Mastery'e göre kar mı artar yoksa Mastery'in mas max'ı mı artar, eşyaların sayı mas verdiği Mastery mi artar, onu artık geldiğinde görürüz ama böyle bir sorun da olduğunu farkındalarmış. Ona da bakacaklarmış. Life skill'lerden bahsetmişken Okyanus güncellemesiyle ilgili bir şey var mı? Ben bunu zaten yukarıda söylemiştim. Ee, çok fazla e, Okyanus'la ilgili bug ortaya çıktığı için gelişim sırasında çok daha uzun sürmüş beklediklerinden. Ama şimdilik işte Karak Skin'le idare edin lütfen diye burada özür dilemişler gene.
Ee, Convenience Update dediğim şey bizim Quality of Life dediğimiz, yani böyle oynayışı rahatlaştırma. Mesela çadırı eğimli yerleri bile kurabilmek. İşte ne bileyim ee, başka başka örnek. Bir sürü var şimdi. Benim tek tek saymama gerek yok. Çadırı yamuk yere kurmak benim için en önemlilerden biri olduğu için onu hatırlatayım. Ya da işte şu kilise buff'ını direkt tek seferde çat diye almak gibi. Böyle quality of life dediğimiz hani oynayışı rahatlatıcı ama ne buff ne nerf sayılmayacak değişimlerden bahsediyor burada. Bunların biraz azaltıldığını fark ettik. Bunlar niye yavaşladı diye bir soru gelmiş. Bunun nedeninin sonsuz kış dağlarının e, hazırlığı sırasında yavaşladı. Ondan sonra da bu kış dağlarını düzeltmekle ilgili sıkıntılar çıkmasından dolayı bir kısmının geriye itildiğini farkına almış. Oyuncuların çok fazla mutlu olacağı bazı böyle geliştirme amaçlı yamalar ve fikirler yakında gelecek diye söz verdiler. Özellikle bu Lunar New Year Holiday, yani işte Çin Yeni Yılı kutlamaları vesaire tatilleri bittikten sonra özellikle bu çitlerin toplanmasının iki haftaya çıkarmakla ilgili bir fix gelecekmiş. Biliyorsunuz çitlere hiçbir şey yapmazsanız otomatikman bir haftada toplanıyor. Şurada çite geldiğinizde burada bir süre yazar. Bu sürenin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Çitleri hiç elemezse otomatik şu süre geçtiği anda depoya konacak demektir. Bunu iki haftaya çıkarmak gibi plan var. Yani zaten çit kıranların çoğu iki haftayı bırak bir gün bile boş bırakmak için çok etkili olacağını sanmıyorum. Daha güzel bir Quality of Life değişimi umarım yakında gelir. Onun dışında eşya sıralamalarını düzeltmenin bir yolu yok mu? Biliyorsunuz çok eski yamaların birinde şu otomatik düzenleme sistemi, envanteriniz otomatikken depoya bir şey at al yaptığınızda aktif şekilde güncellemesi ilgili bir sorun çıkardığı için onu şey yapmışlardı. Ee, onu hala geri getirmediler. Bilmiyorsanız eski halini hatırlayanlar belki hatırlar. Neyse, onu geri getirmekle ilgili bir planınız var mı şeklinde bir soru geldi. O soruya da şöyle demişler. Ee, farklı filtrelerden dolayı bu eşyaları sıralayabileceğiniz bir yöntem düşününüz demişler. Ee, deponun sıralama sistemini, yani bu oto ayarlama gene e, yap pardon, it is pardon bunu e, deponun e, ayarı, deponun sıralamasını ayarlamak zor ama e, arama fonksiyonu güncellenecek demiş bununla ilgili. Onun dışında bu dressing room function'ın gene yukarıda bahsettiğim bu gardırop fonksiyonu ile ilgili e, kostümünü depolayıcı bir e, sistem getiriyoruz demişler. Bu da biraz envanteri rahatlatır diyorlar ama dediğim gibi biraz hani unutulmuş gibi geldi bana o e, sıralama şeysi ama neyse. E, ha, bu kimya ve aşçılık tezgahlarında e, yapılan yemek ya da e, aşçılıkların Tarifleri otomatik çıkıyor. O tariflerin en son craftladığınız şeyi otomatik en üstte, sonra diğeri, sonra diğeri şeklinde çıkacak şekilde bir sıralama getirilmesi mümkün şeklinde bir quality of life sorusu olmuş. Bunu işte geliştirici ekiple konuşacağız. Onun dışında bu tarif listesini de e, daha geliştirmeye dair birkaç tane fikrimiz var. Özellikle e, favori eklediğiniz eşyaların böyle en üstte çıkmasına dair birkaç planımız var demişler. Yani ileride bununla ilgili bir değişim gelebilir. Ee, bağlı karakterlerdeki bu ticaret eşya takasını ya da işte depoda alma fonksiyonunu açmak mümkün mü? Ee, yani bizim bir bayağıdır çıldırdığımız bir soru. İmparatorluk ticareti ve bu imparatorluk teslimatı limitlerini zaten çarbağlayan herkes bilir. Ee, bunun potansiyel bir abuse'lanma şeyinden korktukları için özellikle bu ticaretle ilgili buff'lar geliyor birkaç hafta sonra. Onu bahane edip tekrardan hayır düşünmüyoruz demişler. Ee, bu limitleri imparatorluk teslimatı, yani günlük imparatorluk aşçılık kutusundan bahsediyor. Onunla ilgili bir e, limitasyonu kaldırmaya dair bir şey düşünüyoruz demişler ama daha kesin bir şey yok. Haberiniz olsun. Hani büyük ihtimal benim tahminim şu, imparatorluk teslimatına izin verir, ticaret kutusu vermez gibi, böyle belki ticaretle imparatorluk teslimatının kategorileri ayrıştırabilir. Çünkü ikisi de oyun mekaniğinde ticaret diye geçtiği için öyle bir limitasyon var. Belki onları ayırıp böyle bir şey yapabilirler. Artık geldiğinde görürüz. Narchillian silahları ve zırhları. Biliyorsunuz e, oyunun tek seferlik yapılan bir görev süresi çok güzel Narchillian silahlar ve zırh alabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim de şuna mı? Aynen. Mesela bunları alabiliyorsunuz. Bunlar Duo Tri Black Star arası statları sahipti. Zırhları her çara verebiliyorsunuz ama silahlar bir çara aldığınız vakit kilitleniyor. Benim de demin Dark Knight ve Tamer arasındaki şeyi gösterdiğim gibi. Bu silahları başka çarları değiştirmek mümkün mü? Çünkü şu an bir kez aldım mı sonsuza dek o çarda kaldığı için. Ee, hemen bununla ilgili bir güncelleme yapacağız. Bunu yakında başka klaslara da aktarmaya ilgili bir güncelleme yapacağız demişler. Büyük ihtimal belli bir miktar görüş veririz. Aktarır şeklinde olur diye tahmin ediyorum. Ben inci eşyası yapacağını sanmıyorum. Onun dışında eşya şey eşya çöpleri. Ee, çöp satışlarının ve e, teslimat şey depoya konması. Bir dakika, bu hangisiydi? Ha, eşyaları çöpe atmak, pardon. Çöp eşyaları satmak değil. Şuraya eşya satarken ki rahatlığı arttırmanın bir yolu var mı diye bir şey yapmışlar. Ee, bununla ilgili bir güncelleme getiriyorlarmış arkadaşlar. Tam olarak benim de yaklaşık bir iki üç ay önce bunu demiştim galiba. Şu çöp kutusuna tıklayalım abi. Ondan sonra eşyanın üzerine tıklayalım, sağ tık sağ tık sağ tık buraya sonra çöpe at diyelim. Atsın şeklinde bir güncelleme gelebilir. Çok basit demiştim. Adamlar gerçekten tam olarak bu dediğim şeyi aynı getiriyorlar yakında. Ne kadar yakında bilmiyoruz tabii. Geldiğinde görürüz. Yeni klasla ilgili bir haber var mı? Yeni klasla ilgili bir haber yok. Hala çok erken aşamalarında diyor burada. Onun dışında T beş Pet'le ilgili bir gelişme, güncelleme vesaire var mı diyor. Düşündüğümüzden daha uzun sürüyor T beş Pet'i geliştirmek. Ee, Özellikle bu routing dediği galiba buradaki takip etmeyle alakalı ya da pet drop'u şey pet drop'u diyorum. E, mob kestiğinizde mobları kestiğinizi fark etmeyle ilgili galiba. Buradaki routing'in kelime anlamı tam hangi anlamı kullanımı bilmiyorum. Biraz geniş bir anlama sahip bir kelime çünkü. Neyse, önce bunu fixleyip ondan sonra Global Lab'de göstermeyi planlıyorlarmış. Ama önce Global Lab'e gelene kadar da tabii ki fixleri çözecek şey fixleri diyorum. Bug'ları çözecekleri için çok da erken bir zamanda beklemiyorum. Önce dediğim gibi tüm sorunları çözüp öyle T beş getirmeyi planlıyorlarmış. Haberiniz olsun ama hala yapıyorlar gördüğünüz üzere. Dediğim gibi bu şölen gibi olup da şölen olmayan bir içerik aslında. Hani biz bunları yapıyoruz arkadaşlar. Spamlamayın artık bizi. Susun da rahat rahat çalışırım habercisi gibi bir şey bu. Hani umarım her şeyi dinleyip anlamışsınızdır. Benim çeviri ve özetleme yeteneğim anca bu kadar. Her şeyi tek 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 okuyup böyle çevirmektense ben bunu anladım, böyle anlatıyorum şeklinde yapıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay J ile Gece Sohbetleri yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi iki versiyonu bitti. Ee, ben bu arada bu videoyu daha erken çekmeyi planlıyordum ama e, belki bizde de bir Türkçe versiyon çıkar diye biraz bekledim. Ama bugün baktım yama yok. Hazır yama yok. Bari İngilizcesinden ben anlatayım, millet öğrensin diye böyle bir şey yaptım. Umarım hani official olmayan çevirimi beğenmişsinizdir ve özetimi beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz.